Arkadaşlar maça kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ediyoruz maça kaldığımız yerden. İlk yarı beş gol atmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada hala saat gece bir yirmi bir buçuk yani. Kaçtı? Dakika bir gol bir oluyor orada, az kalsın. kırk yedinci dakikadayız. Yani saat bayağı bir geç. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Ekran kötüyse yine kusura bakmayın. Telefon eski olduğu için görüntü kötü olabilir. Yani kusura bakmayın kötüyse görüntüm. Ve bir gol attık şu an Felix'te. Video beş dakikadan kısa olursa eğer takımımı da düzenleyebilirim. Video yedi dakikadan uzun olmazsa takımımı düzenleyeceğim. Birazcık oynama yapacağız takımımla. Bazı kişileri yükselteceğiz. İzlemede kalın o yüzden. Uzaklardan bir deneyim dedim. Memphis Depay ve gol. Memphis Depay. Bu arada arkadan kötü sesler geliyorsa kusura bakmayın. Saat bir buçuk olduğu için herkes uyuyor. Yani size kötü bir yani ses yaşatıyorsam özür dilerim. Ama şu an çok geç olduğu için arkadan sesler geliyor olabilir. Horultu sesleri falan. Yatıyor herkes çünkü. Ben de video çekiyorum. Hmm. Bir video çektim, hemen ardından bunu çekiyorum ki maçın devamı çünkü bu. Hatta videonun başlığı da saat bir yirmi geçe e, PES iki bin yirmi üç oynamak. Bu da bir saat bir buçukta e, futbol PES oynamak. Evet, böyle yani kısacası. Yani kısacası böyle zor şartlar altında videolar çekiyorum her zamanki gibi. Bu, bu videonun içine çoğu şeyi sığdırabilirim aslında ama videonun yüklenmesi çok uzun sürüyor. En az yirmi yirmi beş dakika falan. Uzun oldukları için. yedi dakikayı geçmeyecek bu video. Ee, Yapabildiğim şeyleri yapacağım. Oyuncularımı yükseltmeye çalışacağım. Hiç D P'm yok ama bundan iki x on bin tane şey alacağım. Onlarla oyun bir tane yeni karakter verdi. Barbaros'u. Bunu yükselteceğim. Kaçlık oluyor diye bakacağım. O yüzden öyle yani. Şimdilik. Evet, bir gol daha attık bu arada. Dani Olmo'yla. Goller kolay atılıyor ama e, futbol parası zor kasılıyor işte. En başta çok kolay kasılıyor ama sonra zorlaşıyor. Bayağı fazla bir şekilde zorlaşıyor. Evet. Bu arada arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada ben ortaokula gidiyorum. Siz de liseye veya üniversiteye gidiyorsanız veya ilkokula belirtirseniz yorumlarda sevinirim. Şimdi Neymar'a doğru. Uzaktan deneyeceğim. Olmadı. Maç bitiyor ve video dört dakika oldu. Yani dediğim gibi devamı şey olacak. Ee, oyuncumu yükselteceğim falan. Öyle şeyler gel devam edecek video, yani bitmeyecek hemen maç bittiği an. Şimdi Neymar, Neymar gol. dokuz golümüzü attık ve şimdi maç bitiyor. Maç bitti. Şimdi oyuncu yükseltmeye gidiyoruz. Hemen şuradan çıkalım. Şuradan. Arkadaşlar, videoyu kesmemi istiyorsanız da bunu yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Şimdi on bin X P geldi. Şuradan alalım hemen. X P daha aldık. Şuradaki görevlerden X P alalım biraz. Şimdi görevleri de alalım. Ee, D P için çok az şey kalmış, on bin D P için. Bakalım herhalde. Şimdi oyuncu planından Barbarosso'yu geliştirelim. Barbarosso burada. Seviye antrenmanından bayağı bir geliştirebildiğim kadar geliştirdim. yirmi iki oldu burası. Şimdi bakalım kaç oldu. seksen birden kaça yükselecek acaba?
Eylem yapalım hemen. doksan bire yükseldi ve daha çok yükseltebilecek şeyim var. E, yükseltilebilir oyuncu. Şimdilik takımıma gelebiliyor mu? Gelemiyor. Az kaldı. Memphis Depay'ın yerine geçecek. Ee, video bayağı iyi oldu. Ee, şu doksan dörtlük oluyormuş bu arada. Bunu bir daha hatırlatalım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda ne çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Bay bay.